Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fatih'e kasıyoruz. Yanımda klasik Eren Enes var. Eşleşmeden gelen ve dört numara. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Awesome. Thanks.
Anıl kaç kiliniz var? Kiliniz kaç?
O iki.
Awesome. Thanks.
Tamam. E, Anıl bize
Benim sıfır.
Anıl bize bir kill salacak.
Aga öyle değil ya.
E, benim sıfır ama bana iki kill.
Anıl öyle mi olduk? Tamam. Diğer maç sana kill salarsan benim adım Enes değil lan.
Watch out. Marked a location.
Tamam öyle olsun.
Ne?
Diğer maç sana kill salarsam adım Enes.
Ona işaretlediğim yerde adam var. Haberin var mı? Gel dalalım hemen.
Bekle bekle dalma.
Gel.
Be
Help!
Vur.
Awesome.
ya sen
Thanks.
Aga koşun bana.
var ya senle oynarsan benim adım Enes değil lan. Çalıcı. Çal anca çal çal.
Lan yanlışlıkla çaldım.
Çal.
Ya git lan.
Bunun yanlışlık videosu mu oluyor? Yürü git adama ben, ben vuruyorum görmüyor musun? Görmüyorsan gözlük kullan istersen. Allah'ım yarabbim ya. Adamın canını ben azaltacağım, kilini o alıyor.
Eren al, S on iki K var.
I got supplies.
I D B S var.
I got supplies.
Hani Allah bas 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 bas.
Biraz da mermi bırak.
O dört numaraya verdirtmem onu.
Al.
I got supplies.
Orada da yaşadıklarından mermilerini aldım. Beyler ben ben pompalıyla bin adam öldürmem lazım bu arada. Şu an altı yüzlerde. Bir de tabancayla da iki yüz öldürmem lazım.
Ne? Niye? Niye?
Görev insanı ünvanını almak için.
Ne?
Görevi mi? Tuz elimde var benim. Yüzde
Nereye atladı o adam?
Havada
Watch out.
Enes vurun
Şimdi
birinde vurmaya çalıştım ama vuramadım.
adam. Ben vurmuyorum. Vurun. Ene Eren vur. Senin hiç senin hiç kilin yoktu önümde.
Eren vurdu.
Canını azalttım. İki mermi.
Enes keskin nişancılar benim.
Eren bak bak. Bak kılıcım var.
Hayır hayır hayır.
Tamam P doksan benim.
Dört numara olmaz. Dört numara olmaz. Dört numara olmaz.
Enes çağırayım mı seni?
Çağırma.
Lan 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 P doksanı.
Adamların yanına gel.
Dört x'i de var lan.
Eren sıkıştır.
Kadan kaçar geri zekalı.
Tamam şimdi. Enes çağırıyorum.
Kardeşim P doksan P doksan.
Ha, çağırmıyorum.
Delirtme dört.
Çağırma.
Ha, gel gel gidek ya. altı x var burada, ben altı x alayım.
Onu ben bırakmıştım.
Bitti. Hayır hayır hayır, uzak köprülerini kurun. Ana.
Eren gel.
Yanıma gelmeyin lütfen.
Lan. Kaskı yokmuş.
Uzay köprüsü bulanır.
Ben bulmuşum bulmuşum. Ben de var bir tane. Senin yanına geliyorum.
Koy o zaman.
Buraya geliyorum. Ya şu anda kullanılmıyor diyor.
Boş yerde değilsin o zaman.
Lan. Eren kuramıyorum.
Enes. Enes Groza istiyor mu?
İstemiyorum.
Eren vallahi kullanmıyorum. Al.
Awesome.
Lan kuramıyorum.
Ya gel şuraya, kur şuraya şöyle.
This ends now,
Lan kuramıyorum
Ben
Megatron.
işte.
kurabiliyorum.
Al o zaman.
Prime still breathes. How tedious.
Lan bende kaldı ya. Ya kuramıyorum. O alan içine veriyor Transformers'ı. Ya da onu. Ya abi kuramıyorum ya.
Bize vermedi. Biz üç tane kurmamıştık. Dört beş tane kurmuştuk. Abi git ya.
Bu oyunu oynamam ben abi ya. Kuramıyorum. Ya benim kurduğuma gelecekti.
Anıl hayaller.
Hayal değil, belki gelecekti. Nereden biliyorsun?
Alan dışısınız, gelmezdi ki. Gelebilir. Aa buraya bir tane sarı sarı şey gelmiş lan, daha yeni görüyorum. Hemen hemen hemen.
Anıl sal.
Abi her şeyi almışsınız ya. P doksan o aldı. Bana bir şey bırakmadınız ya.
Groza'yı ben hemen aldım.
Awesome. Thanks. Awesome.
Eren kaç can var?
Thanks.
kırk beş.
Ayağımı ezme dur. Öyle değil, gerçek hayatta. Şu an biraz biraz da tam dümdüz gitsen ayağımı ezeceksin. Ha öyle değil, öyle değil. Ha öyle gitsem dümdüz ayağımı ezeceğim. Hayır, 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 hayır. Dört numara kalsın.
Burada çıktı. Burada çıktı. Burada çıktı işte bu.
Yeah, dört numara kaldı.
Eren bak burayı zaten daha olmuşsun.
Tamam çok iyi. Alayım mı sizi arabayla, istiyorsunuz mu?
Neyse. Alsana aşko. Al bizi arabayla.
Anne sana soru.
Tamam.
Annem diyor ki altı kere dört kaç diyor.
Altı kere dört otuz dört.
Help!
dokuz dokuz.
on. altı kere dört on.
Help!
Ya.
altı kere dört on mu? Toplama demiyorum, çarpma diyorum.
Evet.
Watch out!
He.
He çarpma. Ya bana gel.
Watch out! This way to the plane.
Ya gel gel. Ölüyorum ölüyorum.
Awesome.
Alan ölüyor.
Thanks.
Heh, eyvallah.
Ya ben de gelmiştim.
Hadi.
Awesome. Awesome.
Anılcan ba balak.
Anıl arabayı getir.
dört numara seni bitirdim lan. Anıl isimli birini vurdu. dört numara G G.
Kaç leşiniz var beyler? Beyler kaç leş?
Benim beş. Ananı! Adam nasıl vuruyor lan?
Awesome. Awesome.
Gerçek adam oğlum. Mermi yok mu? Var. Var var da alamıyorum. Heh, aldım. Tamam. Ben buggy ile geleceğim. Ya da buggy ile gelmeyeceğim. Arabanın şeyi yok.
Hadi sür kaptan.
Dört numara kesin ölecek bu arada. Sargı bezi bitiyor çünkü.
S on iki K'yla herkesi vurarım. Sağa sola sağ sola herkesi vurarım. Ondan sonra killeri çalmam. Enes'le Eren'e biraz kill salarım. Oy!
Kaç kiliniz var?
Dört.
Sekiz. Sekiz.
sekiz mi? Benim beş. üç kill sal.
Ben, ben size kill salacağım.
Benim de dört.
Ben, ben size kill salacağım.
Enes ve Eren'le YouTube'da video çekiyoruz. Ondan sonra arabayla gidiyoruz. Hep beraber gazlıyoruz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Ben kaykaya binip uçuyorum. Ondan sonra onlar da geliyor. İlk beni vursunlar diye, köprüde pusu var mı diye, ilk beni vursunlar diye canımı tehlikeye atıyorum. Onlar için her şeyi yaparım. Onlar benim can dostlarım.
Araba gidiyor.
Araba gittiğinde Enes bize söyler, onlar sonra. Oha Enes!
Ben al, ben öldürmedim.
Hani kill salacaktın?
Ben öldürmedim. Oğlum ben canını azalttım ya.
Eren şu an beş beş. Şu an ben öldüreceğim. Sıra sıra. Ben altı, sen altı. Ben yedi, sen...
Hayır. Sekiz kilo kadar. Sekiz kilo kadar. Araba gidiyor, adam gidiyor. Dalın dalın dalın.
Ya Eren kilimi çaldın ya.
Awesome. Thanks.
Eren bütün kilimi çaldın ya.
Thanks.
Ya sen altı ben de yedi. Ne fark var o?
Kaç leş?
Şu an yedi yedi.
Awesome. Thanks.
İkimizde de bir kilo olması lazım. Ay bir kilo olması lazım.
Lan ne yapıyorsun? Sür oraya.
Lan ben.
Watch out.
Tamam.
Awesome.
Bana salın.
Thanks.
Artık bana salacaksınız. Ben size saldım. Ben de.
Awesome. Thanks.
Ne sıra? Beyler bende sıra, haberiniz olsun.
Kaskımı kırdı.
Sıra artık bende.
Anıl kırabilir oyuncu.
Kaç kiliniz var lan?
Bana bir kill salacaksınız.
Awesome. Thanks.
dokuz var. Tamam, ben bir kilimi aldım.
Sekiz.
Sıra sizde.
Tamam.
Benim sekiz, bana kill salacaksınız.
Arkadaşlar lastik patladı.
Awesome. Awesome.
Enes senin kaç?
dokuz.
Awesome. Awesome.
Tamam, adamlardan
Thanks.
Bana bir kill.
bekle. Kask alacağım. Beni bekleyin.
E şundan alsana.
Marked a location.
Tamam, mutlu mıydı? Bekle, yerini göreyim, sana işaretleyeceğim. Canını çok azalttım orada.
Watch out.
Enes kaç kilim var?
Awesome.
Enes kaç kilim var?
Thanks.
on bir.
Benim dokuz.
Ben size salıyorum. Ben size salıyorum, öldürün. Saldım.
Öbürünü de. Öbürünü öbür.
Watch out.
Şunu vur. Geliyor adam geliyor, vur.
Awesome.
Çıkın. Çıkın.
Thanks.
On bir.
on bir.
Tamam bana salacaksın. Tamam bana salacaksın, sıra bende.
Bana bana pompalı mermisi gerekiyor. üç tane var.
Hangi tarafa gidiyorsunuz?
Ben mermi arıyorum.
Lan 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 salacaktın lan. Abi salmıyorum
Awesome.
on ikiyim, on ikiyim, on
hiçbirinize ya.
Thanks.
Hiçbirinize salmıyorum.
ikiyim. on ikiyim.
Ya salmıyorum hiçbirinize.
İlk bir kili ben aldım. on ikiyim.
İlk bir ben alacaktım. Sen bir de salacaksın.
E tamam, niye salmayayım ki?
Sen de belli olmaz. Sen arada sırada
Deliriyorsun. Kill salmıyorsun.
Deliriyorum ki salmıyorum.
Arada sırada.
Bak şunu başımdan alın. Hacı siz ben siz nereye gittiniz, beni bıraktınız ya? Enes her yerde senin araba deseni var.
araba ara, e olamaz mı Allah'ım yarabbim.
Niye başkalarınki yok?
Optimus Prime'la Megatron'a biz niye gitmedik? Baksana kimse almamış.
Fark etmedik.
Maçta e, bu maçta fişek attılar.
Enes bas fişek attılar.
Ben de oraya gidiyorum. Alayım mı sizi arabayla ama gıdım kalmış. Gitti.
Watch out!
Şurada Enes yukarıda.
Tamam.
Ben size salıyorum.
Gelseydi.
Sen adamın adamın dikkatini dağıt, ben de vurayım, sonra biz ikimiz kill salarız.
Bak gel buraya, şu aradan gözüküyor.
Watch out!
Vurmayacağım, vurmayacağım.
Oha ne kadar uzunmuş ya.
Tamam, Eren bana kit salacak.
Awesome. Thanks. Watch out!
Eren bana Eren bana kit salacak.
Burada. Güzel taktik ama.
Öl artık ya. Bir S iki parti yedim. Tamam.
Watch out!
Bir.
Aa benim motor.
Sıkmayın benim kilim. Eren gider misin?
Dört numara geliyor oraya.
Awesome.
Tamam, sıra bende.
Awesome. Awesome.
Eren
Sıra bende.
Thanks.
bir kill salacak.
Ben ben kill salacağım.
Eren salacak. Eren bir kill salacak.
Beyler bakın şimdi ben bununla drift bile atarım. Bakın.
Ha, çok iyiymiş.
Şu M dörtte lazeri kullanmak nasip olmadı. Nasip de varsa. Arkadaşlar lütfen şu drop'u bana salın. İyi bir şeyim yok ya, silahım. M dört U M P kullanıyorum.
Bana bana da kill salın.
Bana da kill salın.
Ben pusma yeri buldum.
Aziz Kerim Allahu Ekber. Enes.
He.
Ezan okunuyor.
Ben dedim ki içimden.
Beyler bugün saat beşte turnuva kurası çekiliyor. Dua okudun mu sen Enes turnuvayı kazanırız diye kupayı alacağız.
İnşallah. İnşallah kaybedersiniz.
Okudum okudum.
Amin. Ben de okudum.
Ya bu adamlar
Ezan okunurken de bayağı okuyun ya. Ezan okunuyor bayağı okuyun.
Allah'ım inşallah kazanırlar.
Kazanalım. İnşallah bana güzel kişiler gelsin diye.
Amin.
İnşallah güzel kişiler gelir.
Hayır. Hayır. Ya bana da sana. Sen bana da sen bana salacaksınız bu sefer. Son kili de ben alıyorum.
burada burada.
Son adam vurun. Son adam ya vurun.
Ya hayır.
Neyin tartışması son adam.
We're the best. We are number one. Victory belongs to us.
B G B G B G B B B G. Emojimizi yapalım. Artık kaç verdi? Artı elli bir. Ya Anıl bir kişi vurduk diye de çıkılmaz kanka.
Tuttum.
Ya bir kişi mi ya?
Ne?
Bir kişi için. Son adam.
Bana ne? Bana ne? Ne güzel altmış sekiz artı alacaktım.
Ben elli, elli bir aldım.
Kaç artı aldı? Kaç artı aldı?
altmış sekiz alacaktım. O onu öldürseydi.
E ben de.
Ben kırk, ben kırk dört aldım.
Ben elli bir aldım. Ben elli bir aldım.
E sizin, sizin kademeleriniz yüksek. Benimkine bakın. Kötü taç.
Artı diyorsun işte bayağı.
Usta keskin nişancı olmuşsun sen.
Artı.
Enes de otorite efsane. O zaman ben de usta keskin nişancı yapın. Ya da pom
Tamam yaparız, o
Anıl
ya da beni
önemli değil.
ben as ben usta ben at ustasıyım.
pompalı.
Bunun adını kendimiz seçiyoruz. Enes mesela usta efsaneyi seçmişti.
Tamam ben de
Ama şu an otorite efsaneyi seçti. Ben de keskin nişancıyı seçeceğim.
Beyler ben çıkıyorum. Yemek yiyeceğim, hemen gelirim siz. Videodan Slov oynayın, ben geleceğim hemen.
ben de arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Ee, video like atmayı, abone olmayı, Eren, Eren ve Enes'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Bay bay.